Şanlıurfa'da sokaktaki düğünde gürültü ve silahla ateş açılması ihbarına giden polislerle davetliler karşı karşıya geldi. Çıkan olayda 3 kişi gözaltına alındı.
Çığlık sesleri, bağırışmalar, silah sesleri hepsi birbirine karıştı. 3 kişi gözaltına alındı. Görüntüler Urfa'da bir sokak düğününde kaydedildi. Olay Sinekli mahallesinde yaşandı. İddiaya göre sokakta düzenlenen düğünde eğlenen bir grup yüksek sesle müzik dinleyip havaya ateş açınca polislere ihbar edildi. Olay yerine sevk edilen polis gürültü yapan düğün sahiplerini uyardı. Duruma öfkelenen bir grup polislerle tartıştı. Kalabalık tartışma sırasında polislerin üzerine yürüdü, güvenlik güçleri durumu kontrol altına almak için havaya ateş açtı. 3 kişinin gözaltına alınmasıyla kalabalık dağıtıldı.